Arkadaşlar merhaba. İzmir Kültürpak'ta kurulan üretici pazarındayım. Şimdi çiçekçi var. Çiçekçinin hemen yanındayım. Merhaba. Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz? Nereden katılıyorsunuz? Ödemiş. YouTube. Nasıl? Biliyorum, biliyorum. Ben ziraat mühendisiyim. Gezdim oraları, biliyorum. Kolay gelsin. Poşetler ne kadar acaba? 10 lira. 10 lira. Siz nereden katılıyorsunuz? Kemalpaşa. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Şeyi alayım geleyim öyle. Enginar ne kadar? Enginar gördüm. Onu da sorayım ona göre. Hadi bay bay.
Urla'dan katılıyor bu stand.
Nane, kuzu kulağı, roka, bu ikisi benim son hafta. Tamam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
5, 6. Bereket versin. Dereotu. Bak şurada leğende var ablam, bir iki tane herhalde. Son demetlerden alabilirsin.
Kuzu kulağıymış arkadaşlar. Semizotları doğadan toplanmış.
Bitiyor son yapraklar. Burada burada.
Hayır hayır hayır. Salatalık bak, bu doğal şey.
Hayır hayır.
10 liralık olsun o zaman.
Salatalıklar ne kadar?
Şuraya koysan onları. Ay gel fazla yapmışım.
Başını.
Abla bir şey kalmadı.
Ya 15 liralık olsun önce. Yarım kilo dedim ya.
Salatalık bunlar mı var? Var mı daha? Devam.
15 liralık olsun.
Yok herhalde.
Salatalıklar ne kadar?
20 bayan. 15 buyurun.
Sen insanlara mı görecek?
Buyurun.
Eyvah, yaşı tabii daha küçük diye mi?
Ne kadar semizotları?
15 lira bağı. Tazecik bağlayamadım. Şimdi bağlıyorum. Tazecik su gibi bakın kardeşim. Bak. Su gibi. Su gibi semizotları.
Teşekkür ederim.
Tamam abi.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Kolay gelsin. Barbunyalar nereden acaba?
Tane 100, tane 20, tane 25, bunlar da 30 abi, bunlar da 25.
Fideler var burada arkadaşlar.
Çok suladın sen. Sen her gün mü su verdin?
Kızılçullu Kooperatifiymiş. Sizin kooperatifiniz nerede acaba? Ha, Buca'da. Hayır, ismi öyle olabilir de belki yani kızı <laughs> belki başka yerdedir. Siz kendiniz mi yapıyorsunuz bunların hepsini? Benim YouTube kanalım var da konuşmak ister misiniz?
Arkadaşım esas. İsterse ona.
Sorun isterseniz.
Yani kooperatifinizi tanıtmak ister misiniz? Benim YouTube kanalım var.
Hangisi? Ne üzerine?
Hangisi?
Ne?
Ay genel şey yapıyorum.
Biz Kızılçullu Kadın Kooperatifi. Buca'dayız. Bir kafemiz var. Pasta, börek, çörek yapıyoruz. Yemek. Sonra kadınlara iş imkanı sağlıyoruz. El sanatları var. Çarşambaları buradayız. Perşembeleri Buca Kasaplar'dayız. Bu cumartesi de Alsancak Dominik Caddesi'ndeyiz.
Peki kafeniz nerede tam olarak?
Buca Çevik Bir Meydan'dan hastaneye döner dönmez sağdayız. Kızılçullu Kadın Kooperatifi.
Ha, tam Buca'da.
Evet.
Tamam, tamam, tamam.
Bekleriz.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Hoşçakalın.
Alsancak'ta nerede demiştiniz?
Dominik Caddesi'nde olacak. Kadın Kooperatif paneli olacak.
Ne?
Bütün kadın kooperatifin olacak.
Cumartesi günü mü?
Cumartesi günü saat 13'ten 21'e kadar Alsancak Dominik Caddesi'nde olacağız.
Dominik Caddesi nerede? Yani Alsancak.
Hemen Hocazade Camii'nin oradan girdiğinizde soldaki sevgi yolu.
Ha tamam, tamam, tamam.
Daha bekleriz.
Teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar. Arkadaşlar devam ediyorum.
Niye paylaşmadın kız? Nereye gittin ya?
Aa, merhabalar. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkürler. Epeydir gelmiyordum.
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Çiğ köfte verelim.
Ay,
Kendimiz yapıyoruz. Bütün ürünleri kendimize ait. Bir tek isotu dışarıdan alıyoruz.
tamam.
Yoğurmayı da biz eşimle beraber yapıyoruz.
Sadece buraya çıkmıyorsunuz herhalde, başka yerlere.
Yok, Zühtü Işıl'dayız mesela genelde. Daha doğrusu Ege'nin İncileri Kooperatifinde de üyeyim ben. Onlar bize yer gösterdiği sürece her yerde varız. Cumartesi günü de Dominik Caddesi.
Öyleymiş, öyle biraz önce söylediler.
Nihal Hanım da söylemişti.
Hı hı.
Orada herkesi bekliyoruz.
Tamam, tamam ben.
Ve kadın el emeği. Yani kimse dışarıdan bir şey satın almıyor. Genelde kendi ürettiğimiz ve kendi yaptığımız ürünleri getiriyoruz.
Ha. Peki çiğ köftenin kilosu ne kadar?
Hoş geldin.
Onu da öğrenelim.
Kilosu 300 lira.
300 lira.
300. Dürümüm 50 lira. İstediği kadar, yani bu 20 liralık olur, 50 liralık olur. Ne kadarlık isterse ona göre ayarlıyoruz biz kendimiz.
Tamam, tamam, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Dönüşte <laughs> uğrarım.
Elinize sağlık.
İyi günler.
Komşular gelsin. Alsancak'a.
Tamam, Dominik'teyim.
Yok yok var da başka bir şey alacaktım.
Cumartesi günü mutlaka geleceğim.
Aynen bekleriz.
Ne kadar
İyi günler, kolay gelsin. İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba. Merhabalar.
<laughs> Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Merhaba, buyurun.
Hangi kooperatif?
Nereden geliyorsun?
Benim kendi YouTube kanalım var.
Evet.
Yani kendi şahsıma ait.
Karabağlar Kadın Girişimcileri ve Üretim Kooperatifi. Her hafta buradayız. Kendi yaptığımız el emeği ürünlerimizi kendimiz yapıp kendimiz satıyoruz.
Bir türlü şey olmuyor yani.
En azından kooperatife de katkımız oluyor.
Siz ayrısınız değil mi? Önce tamam.
Hayır, aynı. Fark etmiyor.
O oradan da şey yapın.
Ne kadar o? Ücreti?
Bilmiyorum, daha söylemedim.
Tamam.
Tartacak.
Tamam.
Karabağlar'da nerede kafeniz var mı ya da mutfağınız?
Hayır, işte Karabağlar'da şu anda bir yerimiz yok. Ama onun için uğraşıyoruz. Yeni bir kooperatifiz. Şu anda kendimiz evde yapıp kendi şeyimizle. Burada geliştiriyoruz.
Sadece pazarlarda mı pazarlıyorsunuz yoksa mesela isteyen olursa nasıl ulaşabilir?
Hayır. Yani sipariş alıyoruz. Evdelere de sipariş alıp yapıyoruz. Özel müşterilerimiz var. Onlara da yapıyoruz. İsteyen olursa da evet irtibata bizim Instagram hesabımız var.
Size nasıl ulaşabilirler? Mesela telefon. Teşekkürler.
Karabağlar, pardon ne kadar?
50 lira.
50, 60, tamam.
Orası 50.
110. 110 lira. Pardon bir dakika.
Ürünler bu şekilde arkadaşlar.
Teşekkür ederim ablacığım. Afiyet olsun. Şifa olsun.
Ne demek, ben teşekkür ederim, indirim yaptınız.
Şifa olsun. Olsun. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Afiyet olsun abla. Pervin ablacığım. Arkadaşla konuşabilirsin. Sipariş alıyoruz. Özel siparişlerim her zaman.
Instagram hesabımız var demiştim.
Karabağlar Kadın Girişimcileri Instagram hesabımız var. Oradan da bize ulaşıp mesaj yazıp biz onlara hemen cevap geri dönüyoruz.
Tamam, benim kanalımın ismi Tülay ile Hayatın Renkleri.
Tamam.
Takip ederseniz bu videoyu yayınlayacağım.
Tamam. Tülay ile Hayatın Renkleri.
Daha önce de geldim ama size denk gelmedim herhalde.
Olabilir. Olabilir. Hemen şimdi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de burada mı çalışıyorsunuz?
Evet, arkadaşım burada, ortaklarımızla.
Bu arkadaşla ortak.
<laughs> Ortaklarınızda. Ve kendinizi tanıtabilir misiniz?
Pervin Bilgili emekli öğretmenim.
Ne güzel. Hayatın Renkleri.
Emekli öğretmenim. Kooperatif kurucularındanız.
Yeniymiş galiba.
Yöneticiyiz. Ha, yok, 5 yıl oldu.
5 yıl mı oldu? Ha pardon, yer arıyoruz dedi galiba.
Evet, 5 yıl oldu. Ay, yerimiz yok işte. Dükkan olarak tutamıyoruz. Hayat şartlarını biliyorsunuz.
Evet.
Ama öyle bir yerimiz olursa ben yani İzmir'in değil Türkiye'nin bir numaralı mezecisiyim. Yani 23-22 yıl ben el sanatları öğretmeniydim.
Mesaj. Evet.
Ama halk eğitimde ev ekonomisi derslerine giriyorduk. Konservesinden aklınıza ne gelirse bütün her şeyi yapıyorduk sınıfta. 20 sene böyle geçti. Yani bütün yemek derslerimizin olduğu gün valilerimiz gelir.
Bu ne? Ha, sarmaymış, lahana.
Bu pırasa.
Ne?
Pırasa. Pırasa bu.
Ha, pırasa mı?
Pırasa.
Pırasa sarması mı?
Pırasa. Evet, pırasanın sarması. Böyle.
Şuradaki ne?
Onlar da pırasa, hepsi pırasa.
Ha, lahana yazmıştı o yüzden de.
Hepsi pırasa. Hayır, hayır lahana değil, pardon. Şöyle yapayım. Ha.
<laughs> Ondan dedi.
Lahanalar bitti.
<laughs> Ben de ondan şaşırdım.
Lahanalar bitti. Kalmadı. Ha. Bu kayganamız, bu karadutlu şeyimiz. Bu da çalkamamız. Yani hamursuz derler bir de buna. Kısırımız var. İşte yani enginar salatamız sapından ve yaprağından.
Hı hı.
Bu şekilde yapıyoruz.
Enginar.
Ha, bakla ve enginar.
Evet. Hı hı.
Yani bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. 60 çiçeği dolmamız vardı. Sabah gelseydiniz.
<laughs>
Hani hepsi çok değişik.
Mesela gelesiye kadar <laughs> bayağı bir zaman geçiyor.
Kabak çiçeği.
<laughs> Balçova'dan geliyorum.
Evet, yani olsun, önemli değil. Her zaman bekleriz.
Dominik de size şey yapacak mı? Cumartesi günü size Dominik.
Yani yok. Geliyoruz, oradayız.
Tamam. Tamam, kolay gelsin.
Allah'ın izniyle. İnşallah.
İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Pardon. Şeyinizi
Ben çıkmadı ama kendiniz yazar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Merhaba. Daha önceden de gelmiştim. Takip ediyorsunuz değil mi?
Girdim de bulamadım YouTube'da.
<laughs> Tamam, şimdi hallederiz.
Söyleyin de ben bir bakayım.
Tülay ile Hayatın Renkleri.
Tamam.
Yani yayınladım burada çektiklerimin hepsini.
Evet.
<laughs>
Baktım aslında da göremedim.
Tamam. Tamam.
Sayfanızı takip edeyim.
Tamam.
Abone olayım mı?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Pazarda dolaşmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Acurlar ne kadar? 50. Bunun 2 kilosu 25.
Kaç lira otlar?
5 lira dereotu 10.
5 lira tamam. Teşekkürler.
Geleyim. Geldim abi.
Değirmendere köyüymüş arkadaşlar. Tarımsal Kalkınma Kooperatifi. Ürünlerini getirmişler. Bu revani mi?
Evet.
Hı. Konuşmak ister misiniz? Benim YouTube kanalım var.
Öyle mi?
Ürünlerinizi tanıtmak, kooperatifini tanıtmak.
Merhabalar.
Merhaba. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Kültür Park'ta kooperatiflere bağlı üretici olarak çalışıyorum. Her çarşamba pazarımız var. Lozan Kapısı'ndan gelince hemen çadırlarımız görünüyor zaten. Biz Değirmendere Kooperatifiyiz. Kooperatif üyesiyim. Her pazartesi, salı burası için hazırlanıyoruz. Çarşamba da buraya geliyoruz. Sarmalarımız, böreklerimiz, tatlılarımız, içli köftemiz, biberli ekmeğimiz, yöresel, el açması bütün böreklerimiz var, mevcut. Salatalarımız var çeşit çeşit. Şu anda pek çeşitimiz kalmadı.
Sizin peki Değirmendere nerenin, nereye Menderes'e?
Menderes'e bağlı. Değirmendere ayrıca Malta Şelalesi'nin olduğu yer ve Kolofon antik kent. Orada bizim kooperatif binamız var. Orada çalışıyoruz.
Peki kafeniz falan var mı ya da dışarıya sadece çarşamba günleri hariç isteyenlere taleplerini gönderebiliyor musunuz?
Evet, siparişle de çalışıyoruz. Siparişle de çalışıyoruz. Evet, böyle günlere, ondan sonra özel günlere, işte nişana, işte ne bileyim böyle hani özel bir toplantıya falan yapıyoruz talepler doğrultusunda.
Nasıl ulaşabilirler size?
Telefon numaralarımızı veriyoruz.
Telefon numarasını.
Bir de kendi şeyimiz var. Zeytin Dalı Kadınları diye Instagram adresimiz var. Oradan da ulaşanlar oluyor bize.
Tamam, tamam.
Onun dışında kooperatiften de ulaşanlar oluyor. Bu şekilde çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dominik'te siz de bulunacak mısınız cumartesi günü?
Vallahi istiyoruz, adımızı da yazdırdık ama çok aşırı yorulduk, bilmiyorum. Kararsız şu anda.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin. İyi günler.
Sağ olun.
Arkadaşlar, üretici pazarında dolaştım. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.